Bu videomuz otomatik kontrolün P I D biçimiyle ilgili. Bir ısıl işlem firması müşterimizin talebi üzerine böyle bir çalışma yaptık. Mevcut sistemde müşterimiz ko-, kontaktörle kontrol yapmaktadır. Yani açık kapalı kontrol. Kontrol sistemini daha iyi hale getirmek için bizden bir talepte bulundu. Biz de P I D kontrol seçtik. Bunu atölyede önceden bir çalışma yapalım dedik ve bu çalışmanın sonucunu sizlerle paylaşıyoruz. Sistem bir, bunun için özel ocak veya fırın ürettik. Yaklaşık bin sekiz yüz watt gücünde bir tane analog kontrolcümüz var, P I D kontrolcümüz. Bir tane elektrikli ısıtıcı sürücü cihazımız var. Ölçme aralığını yirmi yüz yirmi derece seçtik. Oransal bandımızı altmış, yüzde altmış seçtik. yüzde altmış seçince çalışma aralığı mutlak değeri de altmış santigrat dereceye tekabül etti. Set değerini yir-, elli beş derece yaptık. Set değerini elli beş derece yapınca kontrol aralığımız yirmi beş derece ile seksen beş derece arasında olacak. yirmi beş derecede başlayacak, seksen beş derecede bitecek. Şurada set değerimiz. Kontrol oransal band set değerinin yüzde elli solunda, yüzde elli sağında veya yüzde elli aşağısında, yüzde elli yukarısında başlıyor. Kontrolcüyü devreye aldığımızda diyelim sıcaklık set değerinden aşağıda bir noktaysa oransal çıkışımız nasıl olacağını şu hesapla görebiliyoruz. Diyelim yirmi iki dereceye ve kırk dereceye göre hesap yaptık biz örnek olsun diye. yirmi iki, yirmi iki derece olduğunda çıkışımız yüzde yüz beş. Zaten çıkış en fazla yüz, en düşük de sıfır, sıfır ile yüz arasında olduğu için dolayısıyla set değerinden aşağıda yirmi iki derecede kontrol bölgesinin de aşağıda olduğunda çıkışımız yüzde yüz olacak otomatiğe attığımızda. Eğer sıcaklık kırk dereceye geldiğinde de çıkışımız bakıyoruz yetmiş beş, yüzde yetmiş beş olacak. Şuradan baktığımızda set değerinde oransal kontrolün, e, özelliği kontrol aralığında, kontrol aralığının başında yüzde yüz, sonunda sıfır olacak şekilde davranıyor ve şu eğriye göre hareket edecek. Burada bir diğer noktada, e, başlangıçta mı sıfır mı yüz mü olacak? Bitişte mi sıfır mı yüz mü olacak? Onu da neye göre belirliyoruz? E, kontrol hareket tipine göre belirliyoruz. Bizimki ısıtıcı olduğu için burada kontrol hareket tipimiz Ters. Yani artarken azalacak. Ne demek artarken azalacak? Sıcaklık kontrol bölgesine geldiğinde sıcaklık arttıkça çıkışımız azalacak. Burada görüyoruz. Kontrol başlangıcı yirmi beş derecede yüzde yüz çıkış verecek. kırk dereceye geldiğinde yüzde yetmiş beş yani on altı miliamper. Set değerine geldiğinde yüzde elli çıkış verecek. on iki miliamper. yetmiş derecede sekiz miliamper yüzde yirmi beş ve seksen beş derecede sıfır çıkış verecek. Eğer düz kontrol olsaydı, yani sıcaklık artarken çıkış da artar olsaydı başlangıcımız sıfır olacak. Şu şekilde bir çapraz eğri olacaktı. Şimdi kontrolcüyü devre alıyoruz ve sonucu göreceğiz. Evet. El konumunda çıkışımız sıfır idi. Miliampermetremizi de açalım. Şu anda başlangıçta on yedi derece görünüyor. Isıtıcıyı da devreye alalım. Zaten şuradan baktığımızda çıkışımız yirmi, yani yüzde yüze ulaşmış vaziyette. Şu anda on yedi derece. Dolayısıyla bu yirmi beş dereceye gelinceye kadar sürekli yüzde yüz çıkış verecek. Şu anda yüzde yüz çıkışı buradan görüyoruz. Sürücünün üzerinden de çıkışı görebiliriz. Biz hızlı ısıtma olmaması için sürücünün üzerinde bir yaptığımız ayarlamada yüzde yüz verdiğimizde yarısını alıyor. yüzde elli şu anda enerji veriyor. Verdiğimiz enerjiyi de ölçelim. Evet, şu anda iki amper kadar yüke enerji veriyoruz. Sıcaklığımız yükseldi, on sekiz dereceye geldi. Çıkışımız hala yüzde yüz. on dokuz derece oldu. Şu anda on dokuz derece ve çıkışımız yüzde yüz. yirmi beş dereceye kadar bu yüzde yüz devam edecek.
Oransal kontrolde kontrol çıkışı bu grafiğe göre davranacak. Tamamen çizgi üzerinde hareket edecek. Dolayısıyla biz hangi sıcaklıkta çıkışın ne olacağını önceden bilebiliriz. Evet, yirmi iki dereceye gelmiş, yirmi üç oldu. Kontrolcüye de bakıyoruz. Evet, fırınımız ısınıyor. Evet, yirmi beş dereceye geldik şu anda. Hala yüzde yüz ama hemen sonra azalmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi çıkışımız düşmeye başladı. yirmi beş santigrat derecede yüzde yüz veriyordu yirmi beş dereceye kadar. Ondan sonra da yavaş yavaş düşmeye başladı. yirmi sekiz dereceye gelmiş. Çıkışımız da düşüyor. kırk dereceye geldiğinde on altı miliamper vermesi lazım. Bakacağız. Bu arada şunu da belirtelim. Bizim sensör, yani sıcaklık algılayıcı cihazımızın çapı yaklaşık üç santimetre yakın. Kalın bir şey. Büyük kütleli. Dolayısıyla içerisinde de kalın bir seramik tabakası olduğu için sıcaklık gecikmeli olarak buradan okunmaktadır. Yoksa fırının sıcaklığı şu anda daha yüksektir. Gerçek çalışmada bunlar dikkate alınacaktır. Evet, şu anda otuz beş derece, otuz altı derece, çıkışımız on yedi derece. Evet, otuz sekizde on altı, otuz dokuzda, evet, kırk dereceye geldiğinde on altı miliamper, yani yüzde yetmiş beş. Evet, bizim burada da görüyoruz. kırk dereceye geldiğinde çıkışımız on altı miliamper olacak. Set değerine kadar takip edelim. Daha sonra bırakacağız. Evet, kırk beş derece şu anda. Kontrolcüyü otomatiğe atmadan önce manueldeydi. Yani el konumunda ve vana tamamen kapalıydı. Biz kapatmıştık elimizle. Otomatiğe atar atmaz vana açıklığı veya burada enerji yüzde yüze çıktı. Evet, şu anda elli bir derece ve yaklaşık yüzde elliye doğru da çıkışımız düşmekte.
Evet, elli dört derecede, elli beş derecede on bir nokta doksan dokuz, yani yüzde elliye ulaşmış olduk. Bu sistemde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Set değeri hesaplamalarda bir etkisi var ama kontrol set değerine yaklaştırma gibi bir e, amacı yok. Şu doğru üzerinde hareket ediyor. Diyelim herhangi bir yerde sıcaklık sabit kaldı. Bizim çıkışımız da sabit kalıyor. E, elli beş derece set değerine yaklaştırma hareketi olmuyor. E, burada en önemli nokta bizim yapacağımız şey şu kontrol aralığında çalıştığını görmek, kontrol aralığında çalışır olması. Fakat gecikmelerden dolayı bu kontrol noktasının dışına taşabilir. Vana tamamen kapalı olduğu halde, enerji tamamen kesik olduğu halde sıcaklık daha yüksek değerlere geliyor olabilir. Burada da biz şu anda enerjiyi kapattık ama sıcaklığımız elli beşten yaklaşık altmış yedi altmış sekiz hala yükselmektedir. Bunu bahsetmiştik. Sıcaklık elemanının cevap verme süresinin gecikmesiyle ilgili. Yani böyle küçük bir fırına aslında çok daha hızlı cevap veren bir sensör gerekli. Ama uygulamada biz, e, müşteriden aldığımız için bu, e, sensörü de, e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz derece çalıştığı için büyük bir fırında bu sensörler kullanılmaktadır.